Sesim geldi mi? İnternet gitti ya. Yani buradan Süper Online'a sesleniyorum. Gerçekten ya. Hiç verdiğimiz parayı hak etmiyorsunuz. Neyse, ne yapıyordum en son, kafam karıştı ya. Burada geldim, bir şeyler bıraktım üzerimden. Yine mi dondu bu? Neyse tamam, şuradan bir çıkalım. Anneyle kapışmaya gideceğiz şimdi. Hazır mıyız? Ne taraftan gelmiştim ben? Arkada bir yerde bir kapı vardı sanki. Heh, şuradan geçmiştim. Şurada ne varmış? Bir de şuraya bakayım. Ha, burası kilitli. İnternete bir şey oldu ya. Gitti geldi, kapandı, açılmadı. Yani gerçekten. Buralarda bir şey yok. İyi tamam, gidiyoruz. Pek elimizde bir şey yok ama anneyle kapışmaya gidiyoruz. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Annenin bir de anırma sesi geliyor ikide bir. Aa, şuradaki şeyi alacaktım. Onu almalıydım. Onu almalıydım. Ver bir shotgun mermisi falan ver ya. Şuna bir tekmük atamıyor muyuz? Tekmük.
Heh. Shotgun. Nice. Ver ver daha ver. Biraz ver. Medkit falan ver biraz. Ne var burada? Ama çok girebileceğim bir yer gibi görünüyordu gözüme. Ha, şu muydu? Hazine klozeti. Yok. Bu değilmiş. Bir bıcır bıcır bir yerlerden ses geliyor ya. Yok, oraya çıkmayacağım. İyi, fare sesi ateş şeyini getir bakayım. Heh. Bunu ver. Hı. Bunları verdiğine göre birazdan günümüzü göreceğiz. <laughs> Neyse, bir tane medkitimiz oldu en azından ya. Hiç yok çünkü, hiç. Sıfır. Keşke kolay da oynasaydım bu oyunu. İyi, bunlar ne be? Anne bak sakın karşıma falan çıkayım deme ha. Burası aynı yer zaten. Ne yapacağız? Ben oraya çıkmam dediğim yerden çıkacağım değil mi? Buraya gitmiş miydim? Hah, ne diyor? Klomösömüles diyor. Neymiş ki o? Burada kilitli. İyi, çok güzel. Allah seni kahretmesin anne.
Don't you worry, none!
Ya sen nereden geldin ya? Aklımı aldın. Manyak.
Gotcha!
Ne kaçası ya?
Let's see you scamper your way out of this!
Nereden çıktın? Anne senin var ya ben.
Ya çekil, al şu böcüğünü şeyini üstümüzden.
Bless your heart. You know I'm gonna find you in the end.
Ya anne.
Come on now with me. We're gonna settle this.
Heh, süper. Yerimiz de yok. Çok güzel. Bu o kadar güzel oldu ki anlatamam yani. Anam gitti. Ya nasıl düştüm ben buraya gene?
Settle down. Settle down.
Anne yukarı çıkamıyorum.
Come on now.
O sen nereden çıktın be?
You're not afraid of a girl, are you?
Bir de bir kızdan mı korkuyorsun falan diyor. Senin neren kız ya? Sen kafayı yemişsin, ne kızı?
Don't be like that, Ethan. Show yourself.
Böyle olma Ethan. Kendini göster. Anne senin vurulman gereken yer belli oldu. Kafan değil. Aa! Tavanda falan yürüyor bu bey. Gelme gelme, tamam gelme. Gelme. Hayda. Lan hiçbir şey alamıyorum ben. Anne kusuyor mu? Ne yapıyorsun? Ya git git git. Anne sen ne yapıyorsun ki? Dur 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 dur.
I'm not gonna miss you at all.
Vallahi ben de seni özlemeyeceğim. Ne yalan söyleyeyim.
Poor Evie's gonna be heartbroken.
Heh, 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 öyle. Yine aşağı düştüm. <laughs> Yine aşağı düştüm de. Burada bir ne yapabiliyoruz ya? Hiçbir şey yapamıyoruz. Allah kahretmesin. Silahla bir sıkacağım sana, gel. Gel anne gel. Anne vallahi ne mermi kaldı ne bir şey ya. Allah'ım hiçbir şey alamıyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Neredesin? Anne. Anne. Anne senin karnına vurulacak anlaşıldı da. Shotgun mermisi istiyorum. Gelme gelme.
Don't even try, dear.
Gelme. Gelme demiyor muyum ben sana? Öldük mü? Ay yok, ölmemişiz.
Still got some fight.
Ya eli kolu da 10 metre. Şurada shotgun mermisi var ya, alamıyorum. Anne bir git lan.
The grave will out the truth.
Aa, ne diyorsun sen ya? Tamam, elimdeki her şeyi de kullandım. Ne yapayım şimdi?
There's no escape.
Koy bir daha, koy bir daha, koy bir daha çabuk. Boşa sıktım. Hiçbir şey kalmadı elimde. Ne yapacağız?
Anne yakacağım seni mecbur. Ah. Allah'ım çok şükür ya. Senin gibi anneye ya. Vur şuna.
Just fucking stay dead, okay?
Hah. Aynen bence de öyle be Ethan. Üf. Bunların hiçbiri ölü kalmıyor ki. Bir dökün bakayım şöyle. Oh. Serin serin ne iyi oldu. Sakın bir daha çıkma anne karşıma. Vallahi çok kötü. Bozuşuruz seninle. Herb ver bana. Ya bu neye yarıyor ki bunu veriyorsun? Ben de shotgun mermisi var orada sanmıştım. Lantern'ı aldığımıza göre artık dönebiliriz. Işığı yani. Buralarda bir şey yok. Ben nereden girdiydim buraya? Ha? Ha? Böyle. Anne gidince bunlar da gitti. Ha, bunu açamıyor. Şey açamıyorum demişim. Alamıyorum. Ben şunu atsam da şunu alsam. Şunu bir doldur bakayım. Hiç değilse elimizde bu olsun ya. Hiçbir şey yok çünkü. En nice o zaman. Hadi bakayım. Tekle. Heh. Kenarda köşede kıyıda bir şeyler var mı? Ya nasıl enough space ya? Neyse ben onu gelip alırım şimdi. Şuradan bir save alayım. Save neredeydi? Ha.
Ya şu ne işe yarıyor? Bu ne ya? Bunu bırak o zaman. Hiçbir işe yaramıyorsa ne yapacağım onu ben? Yine bir yerlerden bir bağırış çağırış geliyor. Bunu buraya değil ki eski eve takacağım ben. Niye buraya geldim? Anne bizde akıl mı bıraktı? Anne! Aklımızı yedin aklımızı. Buradan değil. Karşıya geçeceğim. O ne ya? Birisi şey çaldı, piyano. Heh, çok şükür itekle şu kapıyı. Ya boş çıkmasın kardeşim. Niye boş çıkıyor? Buraya kadar gelmişim ben. Bu ne? Çocuk odası mı burası? Timsahlı mimsahlı. Bu ne ya? Hiçbir şey yok. Bir şatkan matkan mermisi bir şey verin ya. Bu ne? Gemi mi bu? Ona benzer bir şey işte. Ne var? İyi. Biz nasıl düştük bunların içine? Nasıl? Nasıl? Ayıcık. Ayıcığı da mahvetmişler. Puh. Pisler sizi. Doğru dürüst ışık da yok ya. Burada bir şey var mı?
Lan bir şey verin lan. Tepemize oyuncak bebek yağdı. Bu ne? Something's wrong with her. Onda bir sorun var. Hadi canım sen de. Ya ne diyorsun ya? Allah Allah. Değil mi? Ortalığın haline bak. Bir de diyor ki bunda bir sorun, kızda bir sorun var. Hadi canım sen. Ana ne oldu?
Stay away.
Nereden tam olarak? Tam olarak nereden uzak duralım? Yani belli ki uzak durmayacağız. Durmayacağız ama bu ne? Ana! Oyuncak evi. Barbie evi. Ne bu? Ha, yatağın arka tarafını gösteriyor. Yatak nerede? Burada. Şurada bir şey var o zaman. Değil mi? Eğil bakayım. Aa, burada bir yer var. Kesik. Bak. Öf. Aha bulduk. Kolu bulduk. Gerçek mi?
Oh, God. I guess this is it.
Tanrım, galiba bu o. O ne? Ne o? Bir coşku verdi bu. Hayda. Sen ne diyorsun ki şimdi? Anam mı? Ne yaptı bu dayı? Ne diyor hiç okunmuyor ki. I will not. Bir şeyler bir şeyler. Ah be. Allah seni kahretsin. Hiçbir şey de yok elimde. Ateş edeceğim buna ben. Lan zaten 5 tane şeyim var mermim. Onun da birini boşa sık. Ya gelmeyin kardeşim, mermi yok zaten.
Lan geri mi döndüm? Bir mermi verin, bir şey verin ya. Zoe senin var ya. Ne var kız?
Did you find it?
Yeah, I got it.
He, buldum.
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer.
All right.
Bu serumu yaptıktan sonra buradan birlikte çıkabiliriz dedi. Ben seni şeyde bekliyorum dedi. Ne şu karavan. Of, aç şunu aç. Aç Ethan'ım aç. Aç nerelere düştük aç. Ethan'ım da Winter'ım aç. Seni karavanda bekliyorum diyor 3 seferdir. Zoe bunlarla işbirliği yapıyorsun da bizi mi kekliyorsun yoksa kız? Hani? Oho! E yine yoksun. Ya Zoe yani.
Now, where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. And this is gonna help Mia and me, right?
Hey, buddy, I thought you should know.
O kim be?
I decided that Zoe needed a timeout.
Heh, sıra buna geldi.
She and Mia are here with me.
Mia'yı da mı al? Ha, Mia'yı zaten almıştık, doğru hatırladım.
And they're keeping each other company.
Just let them both go! What do you need them for?
Nuh-uh-uh, that's family business, Ethan, and not your concern, understand?
İkisini de bırak gitsinler. Onlara niye ihtiyacın var ki dedi.
<clears throat> Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you.
Understand?
But only if you participate in a little,